Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yes'e geldik. Şimdi içeri girip de bayram harçlıklarımızla oyuncaklar alacağız ve biraz da gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün e, kızlara oyuncak alacağız. Bayram harçlıklarıyla e, oyuncak alacaklarmış. Bakalım ne alacaklar acaba?
Onları öne koyacağım.
Evet, A V M'ye geldik. Oyuncakçıya gidiyoruz.
Oyuncakçı yok ki burada. Anne şu arabalardan
Arabalar için büyümediniz mi artık siz? Çok küçük değilsiniz ama artık. Bence ona çok küçükler, minikler biniyor.
Hayır.
Minikler biniyor, baksana. Ablaya sorun bakalım binebiliyor muyuz biz deyin. Binebiliyorlar mı? Kaç yaş? Ha, iyi, tamam o zaman.
Hayır ben.
Oyuncak almaya geldik ama arabaya bineceklermiş arkadaşlar.
Arkadaş.
<laughs>
Hadi gel bakalım. Sen de ona gel. Çok yaklaşmıyoruz. Kırmızı saksının etrafında dolaşabilirsiniz.
Efendim. <laughs> Yarışın bakalım, yarışın. <laughs> Devam et. Bak yan yana gelin de yarışın bakalım. Kızlar, Fatime Yusra. Yan yana gelin de yarışın. Tamam, baş. Bir, iki, üç, başla. <laughs> İkisi de çok yavaş. Ay, Nisa galiba yendi. <laughs> Önden. Bak çarpacak. Allah'ım. Ne oldu Fatime Yusra, sanki yenildin gibi. Beni çarpacak. Çarpacaksın, görmüyor musun beni? Evet arkadaşlar, çarptı bana. Beni görmüyor. Koskoca beni görmüyor. Kocaman beni görmüyor.
Evet, bu şekilde araba kullanmayı da öğreniyorlar arkadaşlar. <laughs> Büyüyünce araba kullanmak kolaylaşacak. Pandemi döneminde evde durmaktan sıkılmışlardı. Evet, her yer açıldı ve ee, onlar da mutlu oldular artık. Önüne bak, çarpacaksın.
Ben şu an o tarafa gidiyorum.
Gidebilirsin, bay bay. O tarafa gidecekmiş, bay bay. Tamam. Ablası ne yaparsa Hayrun Nisa da onu yapıyor. <laughs> Galiba bu taraftan çıkacaklar. Evet. <laughs> Bu tarafa geçmemiz yasakmış. Bu tarafta. Hayrun Nisa, o taraf yasakmış, gel. O taraf yasakmış, bu tarafa gel. Yasakmış o tarafı, bu tarafa gel. Oo, ellerini salarak evet kaza oluşacaktı. Kaza olacaktı.
Bir kerecik pembeye binersin.
Diğer arkadaşımız da gelmiş. Evet, o da başka bir arabaya biniyor. Bakın. Evet, zamanımız dolmuş kızlar. Arabaları park edin bakalım, nasıl park edebiliyorsun, biliyor musunuz acaba?
Evet, park ediyoruz. Aferin Fatime Esra. Bravo. Gel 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 gel. Oo. <laughs> Bravo. Hay, bir de Hayri Nisa'ya bakalım nasıl park edecek. Hayri Nisa, nereye gidiyorsun? <laughs> Park edeceksin. Evet, park edemiyor. Gördüğünüz gibi bilemedi. Fatime Esra direkt girdi yani. Hadi. <laughs> Park et hadi şuraya şuraya. Tam önden. Arka arka değil de ön ön git. Ön ön. Arka arka gidemeyeceksen ön ön git. Aynen öyle gir. Gir. Ön ön bile giremeyecek arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Hayır Nisa. <laughs> Aferin. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi sohbet ediyoruz. Bakın yanımda bu da var.
Evet, hala oyuncakçıya gidemedik.
Bir gidemedik galiba.
Karnımız acıktı. Bir şeyler yiyelim. Biraz sonra gideceğiz artık.
Ben elimle de dalıyorum bazen.
<laughs>
Hemen sinirlendim.
Hayır Nisa, doydun mu sen?
Arkadaşlar. Nerede?
Tamam, afiyet olsun.
Salamla bu ikimiz işte.
Tamam.
Bitirdin mi? Buzları erimemiş ama kendisi bitmiş.
Evet, oyuncakçıda görüşelim arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sonunda geldik oyuncakçımıza. Değil mi kızlar?
Evet, hadi gel.
Evet. Acaba neyi seçecekler bakalım. Güzel bir şey seçerler umarım.
Bak.
Ne varmış?
Hayranım.
Ne o?
Hayranım.
O ne? Bilemedim ben, bu ne?
Aa! Anne.
Ne oluyor?
Şey böyle yapıyorsun, öbür tarafa gidiyor. Böyle yapıyorsun, öbür tarafa gidiyor. Ama bunu almayacağım.
Tamam, başka bir şey bakalım.
Başla. Anne doy.
Lol bebek mi? Lol bebek almayalım ya.
Bence de. Anne.
Küçücük bir şey efendim.
Bak.
O neymiş?
Bir tane bebek. Burada ne var? Bu ne ya? Hiç bilmiyorum onu anne. Aa! Bu ne? Oh.
Onlar şey gibi düşünün. Lol bebek gibi içinden, paketin içinden bir şeyler çıkıyor işte.
O zaman gelin.
Onlardan.
Gelin hadi başka bir
Evet, başka taraflara gidelim bakalım.
Aa, elbiseler. Aa.
Aa, kombin yapabiliriz aslında.
Ay ayakkabılar çok güzel.
Ayakkabıları bile varmış. Bence çok güzelmiş. Kıyafetleri de çok güzel. Ben şunu çok beğendim.
Bunu
Şu kıyafetini Barbie'nin.
ben de bunu beğendim. Bak.
Varsa öyle. Bak onu alabiliriz ya. Şunu alabiliriz. Bak bu benim hoşuma gitti. Ben oynayabilirim onunla. <laughs> Evet, Barbie'nin bir Barbie bebeklerine kıyafet.
Anne hayır.
Evet, burada da Barbie bebeklerimiz var.
Mutfak malzemeleri.
Bence çok güzel Barbie'ler. Mutfak malzemeleri, evet, o da güzelmiş. Efendim.
Dorik dorik.
Evet, Fatma Esra bir tane bebek buldu arkadaşlar. Ben o da güzel gibi.
Koş koş.
Koş koş. Yeni bir şey keşfetti.
Ben bunu alacağım.
Güzelmiş evet onlar da.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Değişik, farklı.
Emzikli alacağım ben.
Efendim?
Emzikli alacağım. Emzik de var.
Bakayım.
Anne bunlar çok güzel.
Bence de güzel ama ağlayan bebekmiş galiba. Be- bir şeyini çıkardığımızda, emziğini çıkardığımızda ağlıyormuş. Sonra da emziğini taktığımızda susuyor.
Ben bunu alacağım. Ben karar verdim.
Onu mu almaya karar verdin?
Ben de karar verdim. Ay şuna bak.
Evet, bu şekilde. <laughs> Bakayım. <laughs>
Anne ben bunları alıyorum. Kararımı verdim. Başka da bir şeye bakmıyorum. Ama, ama ben de.
Başka da bir şeye bakmıyorsun ama onun fiyatı bayağı bir çok. Bakayım. dört yüz elli lira.
Seninkinden ekleyeceğiz çünkü sen bizimkinden aldın.
dört yüz elli liralık bir tane bebek, iki tane bebek alamayız. Sizin toplam dört yüz elli liranız var.
Hayır iki yüz var. üç yüz var, dört yüz var. O zaman bırakalım.
İki yüz.
O zaman bırakalım diyor arkadaşlar. <laughs> Yazık.
Kaka. Kaka buldum.
Kaka mı? <laughs> Hayır, pasta değil mi o? Ha, evet. Atın kakası. Unicorn'un. Ona bakayım. Ay. Çok tatlı bir bebek. Bebişmiş o da. O bebek de uyuyan bebek.
Oha! Kaç T L bu?
O yüz, yüz elli T L.
O, bundan iki tane alırsak ne olur?
O üç yüz olur. Evet, onu alabilirsiniz isterseniz.
Bunu almak istiyorum ben. Ama üç yüz paramız yok, iki yüz.
üç yüze alabiliriz.
Annem üç yüz üç yüz daha alsak üç yüz. üç yüz daha.
Olur mu? Aa, ben bunu mu alsam, bunu mu alsam karar veremedim.
Evet, kararsız Fatime Esra.
Benim kararlarıma hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bunu alsam mı? Bunu alacağım ya.
Ben de şunu alsam.
Bak bu kaç T L?
O mu? Onun fiyatı yok üzerinde ama. Onun fiyatı şu anda yok. Ama güzelmiş. Ee, biberonu var. Biberonuyla süt içiriyorsun, bir şeyler içiriyorsun.
Ben bunu daha çok beğendim.
Ee, arkasında da şuralarda efendim
Göz boya buldum.
doktor şeyleri var, emziği var. Evet, bu da güzelmiş aslında.
Bunu alacağım.
Ama bebeği çok hoş değil ya.
Bunu alalım.
Bebek çok hoş değil bence.
Bunu alsak, iki tane olsak bundan güzel olmaz mı?
Ondan mı?
Hı hı.
Onu da çok beğenemedim ben.
Neden?
Fiyatı çok uygun ama.
Ben şurada bir tane bebekler görmüştüm girişte. Onları size sana göstereyim, sen onları beğenirsen alırsın belki.
He, bundan alacağım.
Dur dur bebek bebek buldum.
Evet, burada da Barbie'ler var. Ben Barbie hastasıyım. <laughs> Kızlar öyle değil. Aa, şu bebek de çok güzelmiş. Bisikleti var.
Ama böyle eteği takın.
O, diğer bebeklerinize benziyor ama. Benim aldığım diğer bebeğe benziyor bu.
Tamam.
Öyle değil mi?
Gelin. Anne.
Fatime Esra, bak burada bir ben bir bebek gördüm. Çok güzel değil mi?
Ne?
Şu bisikletli.
Uuu, güzel.
Güzel değil mi?
Bu ne abi?
<laughs> O da e, saçını yap, yapabileceğiniz bir bebek galiba.
İnanmıyorum.
Bak burada saçını yapabileceğiniz bir bebek var.
Hayır, ben bunu istemiyorum.
Küpeleri var, tokaları var.
Ben alabilirim bunu.
O şekilde. Bu da aynı öyle.
Gel.
Ay bak bu çok güzel.
Anne bunlar daha güzel.
Gelin olmuş.
Efendim, ne istiyorsun sen? Yukarıdaki bebeklerden mi?
Evet.
Oradaki bebeklerden. Bunlar ama işte şey, evdeki benim aldığım bebeğe benzemiyor mu?
Benim de ama ben öyle bebekleri daha çok.
Ha? Öyle bebekleri mi seviyorsun?
Bir de yeni var buldum. Gelin.
Tamam.
Ses çıkartacağım.
Bakayım. Oo, yemek yiyecek o da.
Ya harika, ben küçük şeyleri beğenmiyorum dedim ama ben sana.
Kararsız kaldık arkadaşlar. Gerçekten çok e, oyuncak var.
Yorumlara yazın ya.
Yorumlara <laughs> yazın isterseniz siz hangisini beğendiniz? Hangisini alsın kızlar?
Anne. Anne.
Çok güzel bebekler var.
Anne ya bak bunu.
Keşke çok oynasalar. Bir iki gün sonra onlardan da bıkacaklar eminim. Biz beğenelim. Arkadaşlara sonra gösterelim o zaman. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, buradan e, bulamadık.
Evet arkadaşlar, burada bulamadık.
Baktık ama e, bir şey seçemedik. Diğer tarafa da bakalım. Eğer oradan bulamazsak tekrar bu tarafa geleceğiz. Değil mi kızlar? Aslında Fatime Esra'nın beğendiği o emzikli bebek e, büyük.
Çok güzeldi.
Çok hoşuna gitti ama çok pahalı Fatime Esra. Bir tane bebek dört yüz lira. Ben iki tane bebek alacağım. Hayri Nisa'ya da alacağım. sekiz yüz lira mı vereceğim ona? Çok pahalı değil mi?
Çok pahalı.
Çok pahalı.
Ben oyuncakçıyı buluyorum, size geliyorum, göstereceğim. Buldum, buldum oyuncakçı.
Evet, bir tane daha oyuncakçı var.
Anne, gider girmez buldum.
Efendim. Buldun mu? Onu mu istiyorsun? Evet, böyle bebekleri seviyor Fatime Esra.
Çiş yapıyor, çiş çiş. O çiş ediyor.
Neyse, böyle alalım o zaman ona. Yapacak bir şey yok.
Evet ya.
Öyleleri seviyor çünkü.
Burada daha güzel bir var.
Bence Barbie kombin yapsa daha iyi. <laughs>
Hayır.
Ben Barbie kombinlerini sevdiğim için
Kılıç.
çocuklarıma da onları tavsiye ediyorum.
Bunlar ne kadar boyutta ya?
Her neyse, erkek de, erkekler için değil mi anneciğim o oyuncak?
Bak, bak. Çok.
Genelde erkekler oynar onu.
Biliyorum.
Evet, biliyorsun.
En az benim kadar bir bebek.
Oo, aynen. Senin yavrun kadar olacak <laughs> neredeyse. Evet, bunlar da güzelmiş. Evet, böyle bebekleri seviyor. Kolay gelsin.
Aa, arabalar.
Aslında fiyatları iyiymiş. Bakın, yetmiş dokuz lira. İndirime girmiş. Bu bebeklerden bir tanesini alacağız muhtemelen. Fatime Esra çünkü bu bebekleri seviyor.
Emzikli.
Bir tane daha emzikli buldu. Evet <laughs> arkadaşlar. <laughs>
Ya ben şunu beğendim ya. Gelin.
Hangini?
Gelin.
Evet, ben de şunu beğendim. Bakın. Tam senin boyunda. Geçsene bir yanına Fatime Esra. Oo, senden bile uzun. <laughs>
Baba baba.
Ay, güzel değil mi? <laughs>
Ya anne ben Beğenmiş.
Hangini? Aa, evet, her Nisa da bunu beğenmiş. Tamam bunu. Efendim.
Yeni unicorn dünyana hoş geldin.
Evet. Bu da seksen lira. Bence uygun bir fiyata. Evet arkadaşlar, üzeri benim olacak paranın.
Anne bu nasıl açılıyor?
Eğer bunları alırsa paranın üzeri benim olacak.
Bu nasıl açılıyor? Bu nasıl açılıyor anne?
Altından ittiriyorsun galiba. Evet, ne yapıyoruz?
Ben oradakilerden seçeceğim bir tane.
Oradakilerden bir tane seç bakalım. Kız mı?
Evet.
Ders mi çalışıyor sen gibi? Evet, birinci sınıfta <laughs> ders çalışan bebek bulduk Fatime İsra gibi.
Aman ders çalış.
Birinci sınıf.
Anne, girer girmez benim gözüme hem çık hani girişte şeyler çok takılmıştı ya.
Efendim. Hı.
Şeyler takılmıştı. Şu bandan bandanalı olanlardan.
Hangisi çarpmıştı gözüne? Bandanalı olanlar. Şu mu?
İşte onları çok beğenmiştim.
Şu mu?
Tam, hayır o değil. Şu tam da bu.
Şu.
İşte onu çok beğenmiştim.
Bunu beğenmiş Fatime İsra. Evet, o da seksen lira. Arkadaşlar. Çiş yapanları çok seviyor galiba.
Hayır ya, ben emzikli biberonlu olanları
<laughs> Emzikli biberonlu olanları daha çok seviyormuş, evet.
Anne çiş yapanları seviyorum ben.
Sen de mi onları seviyorsun? Evet, burada da bulduk bir tane. Diğer taraftan bunu beğenmişti Fatime Yusra.
Aa bezli, battaniyeli, emzikli, biberonlu, çişli.
Buradan da bulduk. Evet, bakın şunlar da güzelmiş.
Oha bunlar ne kadar büyük. Bu çok güzel.
Evet, onlar da güzelmiş.
Bak bu çok güzel. Kay kay var. Anne kay kay şey.
Bilemedim. Evet, onlar da çok büyük.
Ya bundan seçeceğim ben ya da onlardan.
Neredeyse onlar da sizin boyunuzda.
Ben buradan seçmek. Anne.
Efendim.
Bebeği şöyle taşıyoruz.
Bakın biraz önceki diğer taraftan seçtiği bebek beş yüz liralık olan dört yüz elli lira. Güzel aslında ama çok pahalı ya. Şunlar da iyi bence.
Arkadaşlar ben bunu alıyorum.
Evet arkadaşlar, her Nisa bunu çok beğenmiş. Biberonu var.
Arkadaşlar bu ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Şu çiş, çişi var ya.
Hı hı.
Benim çişim geldi. Seni çok seviyorum diyor.
Aa. <laughs> Fatma Esra, sen de onu mu alıyorsun anneciğim? Bakabilir miyim?
Arkasında yaptıkları yazıyor. Böyle şey bezini takıyorsun kakayı damasını emziriyorsun.
Efendim.
Nasıl pıt diye kaka.
Siz burada duracaksınız, ben
Evet arkadaşlar.
Ben bunu beğendim.
Evet, Fatih Esra onu beğenmiş. Hayrunisa da onu beğenmiş. Umarım evde bir tartışma çıkmaz. İkisinin farklı bir renkte, farklı bir şekilde aldılar. Evde inşallah sorun çıkmaz. Değil mi? Sorun çıkmayacak değil mi kızlar?
Evet, çıkmayacak da bu
Herkes kendi bebeğini oynayacak ya da paylaşacağız. Farklı farklı o şekilde oynayabiliriz.
şey, bir şey bu bebişimin bunu yerken önlüğü.
Tamam mı? Tamam.
Ne diyor?
Evde evde arkadaşlarımıza ayrıntılı bir şekilde çekeceğiz onları. Açacağız. Kutularını açacağız. Ayrıntılı bir şekilde çekeceğiz. Tamam? Tamam.
Evet arkadaşlar, evde görüşürüz.
Evet, kasaya gidiyoruz. Evde görüşürüz. Biz kasaya gidiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bundan böyle bir bebekler çıkıyor.
Evet, sürpriz. Lol bebek gibi.